Almanya'nın en eski akıllı evi yıllar sonra tekrar uyanıyor. Ve evin yapay zeka yardımcısı Cassandra, yeni taşınan aileyi görünce diyor ki, "Beni bir daha asla terk edemeyeceksiniz." İşte böyle başlıyor. Bir yandan bin dokuz yüz yetmişlerin atmosferinde dolaştıran, bir yandan günümüzün teknolojik kabuslarına göz kırpan bu Alman dizisi beklenenden çok daha fazlasını sunuyor. İlk bölümlerde eh tamam işte bunu da biliyoruz hissi yaşatan senaryo, ikinci yarıda öyle bir dönemeç alıyor ki izleyeni ters köşe yapıyor. Dizinin en büyük artılarından biri atmosferi. Özellikle geçmişte geçen sahneler hem göz kamaştırıcı hem de rahatsız edici olmayı başarıyor. Bir yandan estetik olarak büyüleyici, diğer yandan da tedirgin edici bir havası var. Evin duvarlarına sinmiş anılar, Cassandra'nın dramatik geçmişi ve nostaljik detaylar hikayeye etkileyici bir derinlik katıyor. Üstelik klasik kötü yapay zeka anlatımının dışına çıkarak Cassandra'yı sadece bir tehdit olarak değil, anlaşılabilir bir karakter olarak sunmayı başarıyor. Bunu başaran kaç yapay zeka karakter var? T sekiz yüz desen tam bir ölüm makinesi. H A L dokuz bin desen asla dinlemiyor. Ultron desen zaten dünya hakimiyetine kilitlenmiş. Cassandra ise biraz daha insani, hatta zaman zaman empati bile hissettiriyor. Gelelim oyunculuklara. Açık konuşmak gerekirse performanslar biraz karışık. Ama Lavinia Wilson başrolde öyle bir parlıyor ki diğerleri gölgede kalıyor. Cassandra'ya kattığı gizemli ve tehditkar hava diziyi taşıyan en büyük etkenlerden biri. Gelecekte adını daha sık duyma ihtimali yüksek. Elbette her şey kusursuz değil. Senaryoda mantık boşlukları var mı? Evet. Teknolojik detaylara fazla takılanlar için yer yer, bunu nasıl kimse fark etmiyor dedirten sahneler mevcut. Ama bu tür yapımlarda zaten her şeyi mantık çerçevesine oturtmaya çalışmak, kendi kendini eğlenceden mahrum bırakmak demek. Eğer her sahnede ama aslında yapay zekalar böyle çalışmaz diye düşünülüyorsa belgesel açıp izlemek daha mantıklı olabilir. Bazı izleyiciler diziyi kötü yorumlamış olabilir ama beklentiyi düşük tutanlar için Cassandra tam anlamıyla sürpriz bir keşif. Yine mi yapay zeka manyaklaşıyor diye düşündüren ama sonra ters köşe yapan bir dizi. İlk başta klasik bir akıllı ev kontrolden çıkıyor hikayesi gibi gözükse de detaylarına girdikçe aslında gayet kendine has bir dünyası olduğu fark ediliyor. Çünkü bu sefer mesele bir Alexa'nın kafayı yemesi değil, duvarların içinde bir ruh gibi yaşayan, küskün, alıngan ve biraz da takıntılı bir yapay zeka. Cassandra sadece akıllı ev değil, evin ta kendisi. Duvarlar dinliyor, ışıklar göz kırpıyor, her ekran Cassandra'nın yüzüyle doluyor. Yani burası düpedüz yaşayan bir ev. Dizinin en büyük artılarından biri retro fütürizm estetiği. yetmişlerin teknolojisiyle modern zamanların iç içe geçtiği bir tasarım var. Ve bu atmosferi gerçekten unutulmaz kılıyor.
Evde kullanılan eski model ekranlar, mekanik paneller, parlak metal yüzeyler, her şey geleceğe dair geçmişten kalma bir hayal gibi hissettiriyor. Yani bildiğimiz kötü robot klişesine düşmeden kendine özgü bir dünya yaratıyor. Cassandra'nın yüzü de sabit bir hologram gibi değil, garip şekillerde esneyip büzüşebiliyor, bazen insana ürkütücü derecede yaklaşıyor. Teknolojik tarafı bu kadar iyi düşünülmüş olması, izleyiciyi bildik şeytani yapay zeka filmlerinden biraz uzaklaştırıyor. Tabii ki her şey mükemmel değil. Özellikle senaryonun bazı yerleri biraz fazla dramatikleşiyor ve gerçeklikten kopuyor. Hikaye bazen çok etkileyici ve duygusal, bazen ise fazla teatral. Cassandra'nın yaşadığı hüzün, geçmişe duyduğu özlem ve evin içinde bir hayalet gibi sıkışmış olması etkileyici bir karakter yaratıyor. Ama bazı sahnelerde "Tamam Cassandra, anladık çok üzgünsün" dedirten tekrarlar da yok değil. Bunun dışında hikayenin bazı olayları tam bağlanmadan bırakması biraz sinir bozucu. Ev patladı mı patlamadı mı, Finn'in ilişkisi ne oldu, Samira'ya ne oldu? Bir post-credit sahnesiyle toparlanabilecek noktalar biraz havada bırakılmış. Oyunculuklara gelirsek, Almanca bilmeyenler için dublajlı izlemek bazen garip olabilir çünkü dublaj her zaman oyuncuların enerjisiyle örtüşmüyor. Ancak Lavinia Wilson, Cassandra karakterinde gerçekten parlıyor. Özellikle yetmişlerde geçen sahnelerde çok daha etkileyici bir performans sergiliyor. Küçük jestleri, yüz hareketleri ve o içe işleyen nostaljik bakışlarıyla karaktere güçlü bir derinlik katıyor. Dizinin belki de en büyük farkı, yapay zekayı insan gibi hissettirmesi. Genelde bu tür yapımlarda yapay zekalar sadece insanlığı yok edeceğim diyen makineler olarak gösterilirken, burada tam tersi bir durum var. Cassandra bir tehdit mi, bir kurban mı, yoksa sadece sevgiye aç bir varlık mı? İşte bu sorunun net bir cevabı yok ve bu da diziyi daha ilginç kılıyor. Sonuç olarak Cassandra, etkileyici bir atmosfer, retrofütüristik bir dünya ve güçlü bir dramatik hikaye, alışılmışın dış- dışında bir yapay zeka hikayesi. Elbette bazı eksiklikleri var ama genel olarak beklentinin çok üstüne çıkan, akıllı ve özgün bir dizi. Yapay zeka temalı dizilerde genellikle gördüğümüz kötü robot formülüne sıkışmadan daha insani bir yapay zeka anlatısı sunuyor. Eksikliklerine rağmen farklı bir deneyim arayanlar için kesinlikle denemeye değer. Peki, bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.